Hadi oğlum. Öldürecek beni hadi. Aldım. Nerede bu? Ha gördüm kahpeyi. Gel lan buraya.
Eu sou It's me, Mario.
Nereye kaçıyorsun? He? Aha gördüm şerefsizi. Karama, kurama, duma Alihan, arzu seyla, intasila marama, karasila marama, dostlarama sela, arasela, kurasela marama, nasila mana intasila, kuraselama, arasela, Numa sela marama, dula sela marama, dula sela marama, duma sela masela mara. Gel lan buraya. Kimsin lan sen? Hadi öldürdüm. Buradan vurur muyum? Pro vurdu. O zaman gideyim. Arabaya binip gitsem mi? Evet. Gideyim. Bir de burada bir adam gördüm. Hadi. Oha. Tek atışta gitti. Abiniz pro. Gideyim. Adam yok mu ya? İki kişi var. Nerede? Buradan giden belki görürüm. Nerede bu ya? Alanın içindeyim, yok. Gidiyorum. Allah Allah. Allah Allah. Nerede bu? Bakayım. Yok. Lan nerede bu? Kayıp olmuş. Allah Allah. Yok babam yok. Allah Allah. Allah Allah. Vallahi yok. Derde girdik vallahi. Nerede? Aha gördüm. Sıkıyor. Ya bir dur ya. Silahımı elime alayım. Bak bak kaçıyor bak. Gel lan buraya. Hadi. Seni bundan öldürmeyeceğim. Seni bıçaktan öldüreceğim. Kaçıyor bak kaçıyor. Seni kaçırır mıyım ben? Gel. Akşam anana el sallayacağım. Koydum. Bitiş.